Hepinize selam. Ben Çınarlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi on bir Raylı sınıfından Kayra Selçuk. Şu anda Erasmus projesi kapsamında üç aylığına Almanya'ya gelmiş bulunmaktayım. Burada birçok farklı insan ve farklı kültürler tanıma fırsatım oldu. Eğer siz de buraya gelmek istiyorsanız İngilizcenizi ve meslek derslerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Buraya gelmemde emeği geçen bütün hocalarıma teşekkür ediyorum.
Herkese selam, ben Çınarlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden Nurettin Eşme, on birinci sınıf öğrencisiyim. Raylı Sistemler bölümünden mezunum. Şu anda Erasmus projesi için Almanya'da bulunuyorum. Stajımın son haftalarına geldim. Burada birçok şey öğrendim. Farklı bir ülkeyi deneyimleme şansı buldum. Buraya gelmeniz için İngilizcenizi ve ders notlarınızı yüksek tutmanız lazım. Buraya gelmemde emeği olan tüm hocalarıma teşekkür ediyorum. İyi günler.
Herkese selam. Ben Muhammed Hüseyin Macit. Çınarlı Mesleki ve Tekniki Anadolu Lisesi'nde okuyorum. on birinci sınıf öğrencisiyim. Okulumuzda bulunan Erasmus projesi sayesinde Almanya'ya üç aylığına staja geldim. Eğer siz de yurt dışına staja çıkmak istiyorsanız yapmanız gerekenler ders notlarınızı yüksek tutmak, öğretmenlerle iyi anlaşmak ve, ve İngilizce kursuna devamsızlık yapmamak. Emeği geçen tüm öğretmenlerime teşekkür ediyorum.